Nefsi levvame. Levvamedeki kimsenin ayet-i kerimedeki karşılığı şu. Kıyamet suresi ayet 2. Kendini kınayan nefse yemin ederim ki mutlaka diriltileceksiniz. Levvame, levmeden, kendisini kınayan kimse demek. Levvame, levmeden, kendisini kınayan kimse. Kendisini kınıyor. Bir hata işliyor, kınıyor kendisini. Bir yanlışlık yapıyor, kendi kendisini kınıyor. Tüh, ben bunu neden yaptım diyor. O devamlı hem yapıyor, hem yapıp ettiklerinden dolayı kendisini kınıyor. Yapmaktan geri durmuyor yalnız. Linga linga şişeler, kadehleri vuruyor, sabah oluyor, içmeyeceğim ya diyor. Tamam arkadaşlar, bundan sonra ben gelmeyeceğim ya, yarın akşama yokum diyor. Akşamüstü 5.30-6 telefon açıyor. Birader gidiyoruz. Ya ben içmeyeceğim dedim de dün ben söz verdim de. Tamam ya bu akşam söz verirsin, yarın içmezsin bir daha diyor. Bir daha gidiyor. Ama levme diyor. Hep pişman. Bir kötülük yapıyor, pişman oluyor. Yanlışlık yapıyor, pişman oluyor. Zulmediyor eşine, pişman oluyor. Çocuklarına zulmediyor, pişman oluyor. Annesine babasına küfrediyor, hakaret ediyor, pişman oluyor. Arkadaşlarına kötülük yapıyor, hakaret ediyor, pişman oluyor. Levmeden pişman olan kimse, onun kalbinde az da olsa iman nuru var. Böyle parlamaya başlamış. Pişman oluyor çünkü. O pişman olmak çok önemli. Bakın sufiler için çok önemlidir bir kimsenin yaptıklarına pişman olması. Geri döner, tövbe eder, pişmanım der. Bu sufiler için çok önemlidir. Eşler için de önemli olması gerekir. Hani ayet-i kerime var ya, eşler diyor bu bir noktada tövbe eder, geri döner. Tövbe eder, geri dönerlerse aleyhlerine yol aramayın. Bir erkek hata yaptı, hatasını anladı, eşine döndü, özür dilerim, hakkını helal et. Burada hata yaptım dedi. Kadın onu kabul edecek. Allah kabul ediyor çünkü. Bir kadın hata yaptı, yanlışlık yaptı. Döndü eşine, özür dilerim, hakkını helal et. Böyle yapmamam lazımdı. Onu kabul edecek. Allah'ın ahlakı bu. Kim tövbe eder, geri dönerse Allah onu affeder. Ayet-i kerime.
Dervişler hata yaparlar, eksiklik yaparlar, noksanlık yaparlar. Döner üstadından özür diler, özür dilerim. Ben burada bir yanlışlık yaptım, hata yaptım. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Yoluna devam et. Herkes hata yapar. Veya zakirine karşı, veyahut da başındaki çavuşuna karşı, semazen başındaki semazen başına karşı. Veya semazen başı semazene hata yaptı. Dönüp özür dilemek erdemliliktir, büyüklüktür. Çavuş hata yapmaz, zakir hata yapmaz, şeyh hata yapmaz diye bir kaide yok. Herkes hata yapar. Hata yapanların en iyisi hatasına tövbe eden, günahına tövbe eden, dönenlerdir. Onlar da hiç günah işlememiş gibidir diyor. Evet. Bir insan hata yapar, ondan geri dönüyorsa, pişmanlık duyuyorsa o iyi insandır. Onu atma kenara. O iyi insan. Bir hata yapmış, bir yanlışlık yapmış. Dönmüş geri. Eyvallah. Allah muhafaza eylesin. Bu normalde işte o biraz içinde iman nuru var. İman nurunun tecelliyatına göre kalbinin bir kısmı, bir küçük yeri, büyük yeri duruma göre nurlanır onun. O kah böyle iyilikler yapar, kah kötülük yapar, iyice şey yapar. Böyle arada böyle pimpon topu gibi. Kah levvamede, kah emmarede. Bir taraf masanın emmare, bir taraf levvame. Top bir o sahada, bir bu sahada. Levvameyle emmarenin arasında gidiyor geliyor. Kah namazı terk ediyor, terk ettiğinden pişman oluyor, namazı kılıyor. Bir vakit, iki vakit, üç vakit kılmıyor. Ondan sonra hepsini birden kılıyor. Pişman oluyor. Diyor ya benim namazı kılmam lazım. O normalde o içindeki küçücük iman nuru var ya onun, az da olsa. O iman nuru onun hata yaptığını, kusur işlediğini, yanlışlık yaptığını fark ettirir. Ya benim bu lafı söylememem lazımdı ama söyledim. Ya ben anneme ne ama bağırdım şimdi ya. Neden sesimi yükselttim ayet-i kerimede öf bile demeyiniz diyor. Ben ne durup durduğum yerde annemle kavga ettim ki şimdi? Susup geçeydim ya. Ben ne yapma babamla atıştım şimdi? Susup geçeydim ya. Ben ne ama hanım bir laf söyledi, ben 10 laf söyledim ona.
Dervişlik susup geçmekti ya, ne susup geçmedim? Veya kocam bir laf söyledi bana, oho sözden itibaren bir aldım sazı elime. Bazı kadınlar var öyle. İstemeye geldiğinizde şunu yaptınız da, sözde bunu yaptınız da, senin teyzen nişanda bunu yaptı da. Ben bunu sırf kadınlarda biliyordum, erkek versiyonuyla karşılaştım. Dinledikçe hayretteyim ben. Adam ta istemekten, düğünden sonraya kadar hepsini biriktirmiş. Dayanamadım en sonunda. Bunu sırf kadınlar yapıyor zannediyordum dedim. Sohbetlerde dedim sözümü değiştireceğim dedim. Dedim ilk lafın sırası geldiğinde dedim bunu söyleyeceğim, seni dedim sohbette konu edeceğim dedim. Et hocam dedi. Ben de böyleyim dedi. Ya dedim ne ama istemeye gittiğinizde vazgeçmedin oradan dedim. Zulmediyorsun hem kendine hem etrafa. Yani istemeye gitmişsin, nahoş bir durum olmuş. Selamünaleyküm, çek git oradan. Kusura bakmayın, özür dileriz. Geldik size, zahmet verdik. Ama burada nahoş bir durumla karşılaştık. O yüzden biz müsaadenizi isteyelim. O kimse de kendini bir daha gelecek olan kimselere düzeltir. Evet. Bu da bir nasihat olur insana. Dedim ne ama çekip gitmedin, milletin başını yaktın. Allah muhafaza eylesin. Bu normalde o kimsenin içerisinde <coughs> iman nuru var. O iman nuru ne yapıyor? Onun hata yaptığını, kusur işlediğini fark ettiriyor. Fark edince ne yapıyor? Bunu kınıyor kendi kendisini, onu geriye dönüyor. Allah muhafaza eylesin. Bunun zikrullah, yani bu nefsin karşılığını zikrullahı ya Allah'tır. Lafz-ı celal. Levvamedeki bir kimseye lafz-ı celal telkin edilir. Derler ki sen sayısız Allah Allah diyeceksin. Bazı dervişler rüyalarını görür bunu. Yeni derviş olur mesela. İşte yürürken mezar taşlarının rüyasında mezar taşlarının Allah dediğini duydum. Ağaçların Allah dediğini duydum. Etrafımdaki her şeyden Allah dediğini duydum. Allah ismini duydum. Allah ismi şerifi bana söylendi. Sen Allah de dendi gibi rüya görür. Böyle rüya göreniniz var mı içinizde? Allah ismi şerifi okuyun diye, söyleyin diye. Evet. Bunun gibi. Sen söyle bakayım bir. Anlat rüyanı. Hı hı.
Sizin sözleriniz şu an
Al.
Ya dergah ya da burada tekke dedik efendim. Sizin üstünüzde böyle bir üstünüzdeki gibi kıyafetiniz vardı. Ben yanlış hatırlamıyorsam dizinizin dibinde oturuyordum. Bana dönüp bundan sonra Allah esması çekeceksin dediniz. Biri daha vardı diye hatırlıyorum. Ben fazla meşgul etmemek için hemen önünüzden hızlıca uzaklaştım. Gerisini de tam hatırlamıyorum efendim. Geçmiş zaman.
Ne zaman gördün bu rüyayı?
4 sene falan önce de efendim.
Evet. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah mübarek eylesin.
Allah razı olsun.
Bu şimdi 4 sene önce görmüş zaten. Lafz-ı Celal yani şu anki hali değil. O yüzden ne zaman gördün rüyayı dedim bana. Yani aşağıda olarak görmeyin yani yukarıda o yüzden. <laughs> Hemen şimdi bu hali değil <laughs> dedim de aşağıda olarak görmeyin. Allah muhafaza eylesin. O yüzden dedim ne zaman gördün diye. Eskidir onun gördüğü rüya diye. Tahmini benimkisi. Şimdi o kimse yolun başında veyahut bir müddet sonra tövbe etti, geri döndü. Hemen o Allah esmasını alır bir şekilde. Rüyasında görür. Halinde görür. Görmese dahi bir kimse bir üstada gidip bağlandı mı, yani o kimse ne emmarede değildir. Hatta o böyle levamede bile az kalır o. Çok uzun durmaz. Nefis çünkü bir üstada bağlı bırakmaz insanı kolay kolay. Çok zorlar insanı. O hemen hemen o dervişlerin büyük bir kısmı üstada sımsıkı bağlanırlarsa anında mülhimeye geçerler. Ben çoğunu öyle gördüm. Yani o kimse ders alır, mülhimeye geçer anında. Hele günah kebairlerden kendini arındırsın anında, anında sımsıkı yapışsın, mülhimeye geçer o. Durmaz. Mülhime nedir? Mülheme artık ilham alan nefistir. Allah bizi o mücadele edenlerden eylesin.